Fiziğin belki de en eğlenceli konusu, bence siz de bana hak verirsiniz, paralel evrenler teorisi. Gerçekten düşündüğümde beni inanılmaz derecede büyülüyor. Yani bir başka hayatım var mı? Evrenin uzak köşelerinde bir yerlerde bir başka ben var mı? Ün sahibi mi? Yoksa onursuz bir adam mı? Zengin mi? Yoksa acınacak derecede fakir mi? Bunlar çok eğlenceli sorular. Peki size bu paralel evrenleri yaratmanın çok daha basit, hatta primitif bir yönü olduğunu söylesem? Yalan söylemek evrende gerçekten bence bir kırılma yaratıyor benliğimizde. Olduğumuz kişi üzerinde. Yapmadığımız şeyi ya da olmadığımız kişiyi karşı tarafa sözle beyan ediyoruz ve onlar buna inanıyor. Çünkü bizim hakkımızda buna henüz değinleyecek bir bilgileri yok. Hatta bu bazen yasayla da kesinleşiyor. Mesela yıllarca hüküm yiyebilirsiniz yapmadığınız bir şey için. Ya da mesela daha kötüsü, siz başkasının hayatına bütünüyle obsesif şekilde bağlı olup başkalarının hayatlarını çalabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz kendinizin eşsiz olmasına rağmen. Ama bunların hepsi benlikte, zamanda ve hatta evrende bir kırılma yaratmıyor mu sizce de? Eğer varsa bir paralel evrendeki kendinize ufak bir selam çakmış olmuyor musunuz aslında? Ve bunların hepsi çok basit bir yolla gerçekleşiyor. Sözle. Bilmiyorum. Son zamanlarda yalanın bu güçlü yönü kafamı çok karıştırıyor. Belki de paralel evrenlerde var olduğum karakterlerden biri bu soruyu çoktan çözmüştür.